Herkese merhaba arkadaşlar. Ben So2 Türk arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Standoff kampının yeni bir bölümündeyim. Bayağıdır oldu yani 1,5 aya yakındır oldu Standoff kampı atmıyorum. Bunun bazı nedenleri vardı. Ne bileyim, videoları falan çektim, onlar editlendi falan derken Standoff arada kaynadı kampı. Ama bugün yeni bir bölümdeyiz. Bu video için çok bir şey değil, 20 like istiyorum. Zaten her videoyu genel olarak 20, 25, 30 like geliyor. Buna da 20 like atarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi ilk kuralımıza gelelim. Şimdi gördüğünüz gibi benim bir sürü kaplamam var. Silah skin'i yani bıçaklar filandır. Mesela ben Genesis'le oynarken bazen Genesis kaplamasına gözüm kayıyor ve adam birden önüme çıkıyor. Bu kötü bir olay. Büyük ihtimalle çoğu kişinin başına geliyordur. Yani kaplama gözümü falan böyle hoş geliyor. İncelesim geliyor. Bunu yapınca da zaten direkt ölüyorsunuz. Şimdi oyun içindeki bazı şeylere geçelim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Oyunda iki tane karakter var. Herkesin bildiği gibi. CT, T. CT'nin görevi rushlamak, pusmak, adamı beklemek. T tarafındaki adamı beklemek. Ama bunu yapmıyor. CT rushlıyor, T pusuyor. Ben anlamıyorum bu oyunu. Yani CSGO benzeri bir mobil oyunsa CT'nin pusması, T'nin rush yapması lazım. Yani bu mantıksız bir şey. Yani herkese söylüyorum buradan. Pusun abi. Pusun. CT sen pus. T sen bekle. Planını yap. At bombalarını. At smoke'unu. Gir. Adam smoke var. Smoke rushlıyor. Ulan ben smoke tarasam zaten direkt CT olsam smoke tarasam zaten bitti. Yani işim bitti yani. Yani oyunum bilmiyorum nedir. Anlamadım yani. Şimdi diğer bir konumuzsa burada rekabetçi mi girmişim ben? Bir şey girmişim. Neyse bilmem. Şimdi diğer bir konumuzsa gördüğünüz gibi ping değerleri arkadaşlar. Ping değerinin düşük olması çok önemli bir avantaj. Hele ki bir AWP oyuncusuysanız. Eğer pinginiz düşük olursa AWP'nin kralısınız diyebilirim. Eğer aim'iniz de güzelse tabi. Niye diye sorarsanız arkadaşlar. Mesela bazı arkadaşlar bilir, pingi yüksek olanlar genelde. Mesela karşınızda bir tane adam var, 60 pingi var. Sizin benim gibi 150 pinginiz var diyelim. Böyle bu adama sıktınız, bir hit vurdunuz, böyle duvar arkasına geçtiniz. Adam sizi duvar arkasını vurdu. Direkt otomatik olarak herkes hile der. Yani hile dediğim ya bazı yeni başlayan oyuncular filan.
Ama bunun en önemli şeyi ne denir ona? İşte bir şeyi adamın pinginin düşük olması ve ayrıyetten sizin vurduğunuz adama işlemiyor. Mesela normalde vurursun eksi 18 falan yer değil mi adam? Ama işlemiyor ping yüzünden. Bu da böyle bir şey. Diğer bir şey ise FPS arkadaşlar. Mesela benim şu an FPS özel odada olduğum için FPS 55'lerde 50'lerde falan. Ama rekabetçi de 40'a 30'a kadar düşebiliyor. Siz de FPS yüksek oldukça adamın gidişi mesela ben düz gidiyorum ya. Adam mesela 30 FPS'im var diyelim. Adam böyle takıla takıla gider. Mesela dur burada gider. Dur burada gider. Ama işte FPS'iniz yüksek olursa adam dümdüz gider. Ya bu olay en çok 120 FPS'lere yarıyor. O da iPad'ler zaten. Yani iPad'iniz varsa zaten 1-0 öndesiniz demektir bu. Ve pinginiz tabi 60 falansa 2-0 öndesiniz. Bu da böyle bir şekilde bu video. Ve arkadaşlar şu bombaları Allah aşkına doğru düzgün kullanın. Mesela smoke'a bakıyorum. Adam ne diyeyim mesela. Buraya smokelayacak değil mi? Mesela oraya smokelamak istiyor. Burada adam şöyle şuradan çarptırarak smoke atıyor. Ya bunu anlamıyorum. Mesela flash atacaksın değil mi? Adam havaya doğru atıyor. Ya şöyle kısa at arkadaş. Kısa at. Yerden patlasın, dön arkanı. Bunu yapmıyor. Mesela bomba. Mesela bombayı ta havadan atıyor. Havada patlıyor. At şöyle yerden sektirerek. Mis. Ya bunu kullanın arkadaşlar. Bu oyunun size verdiği nimetlerden. Bunu kullanmanızı öneriyorum yani. Neyse çok uzatmayalım. Bu videoya 20 like istiyorum dediğim gibi. Bu arada çok efsane videolar gelecek. Editleniyor falan. Öf efsane. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Bye.